Gezen tavuklar doğal ortamda serbestçe gezinerek hayatlarını sürdüren tavuklardır. Akşamları ise gezen tavuklar hijyen ve onlara uygun kümeslerde barınırlar. Dışarıda gezen tavukların düzenini doğal olarak horozlar sağlar. Gezen tavukların strese girmemesi çok önemlidir. Köylerdeki gezen tavuklar için en ciddi tehlike doğada yaşayan yırtıcı hayvanlardır. Bu yüzden düzenin buna göre korunaklı olması gerekmektedir. Gezen tavuklar daha çok doğal yollarla ve organik yöntemlerle beslenen tavuklardır. Gezen tavuklar kesinlikle kimyasal besinlerle beslenmezler. Gezen tavukların yumurtaları organik yumurtalar olarak da bilinir. Ayrıca bu yumurtalar normal yumurtalardan daha küçük olur. Kuzey Ege'nin köylerinde genellikle gezen tavuklar yetiştirilir. Köyümüzde de bu yöntemlerle kümes hayvancılığı yapılır. Köylerde üretilen yumurtalar da pazarlarda satılır. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda buluşmak üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.